Herkese selamlar. Bundan on gün önce bir Hamster Kombat videosu yapmıştım. Şimdi şöyle bir genel bir özet geçelim. Nedir durumlar? Öncelikle Hamster Kombat muhteşem bir hype yakaladı ve Telegram'da bile otuz üç otuz dört milyon e, kişi var gruplarında. Muhteşem bir hype yakalandı ve şu an en büyük topluluğa sahip proje. Çok büyük ihtimal e, Binance'te de listelenecekler diye düşünüyorum. Bu kadar büyük bir topluluğu Binance kaçırmayacaktır. E, bu yüzden de çevrenizde de birçok kişiyi e, bu Hamster Kombat'a soktuğunuz ama onların kripto para hesabı olmadığını biliyorum. Twitter'da benim sabit tweetime girdiğinizde orada Binance'in bir kampanyası var. Orada beş bin dolar kazanma şansınız var. Hani bence şimdiden e, çünkü o kampanya bitmesine sanırım on beş yirmi gün kaldı. Şimdiden arkadaşlar e, arkadaşlarınızı, eşinizi, dostunuzu e, Binance üye yapabilirsiniz. Çünkü tek cüzdana çekim olacaktır diye düşünüyorum. Şimdilik cüzdan bağlama var. Ben ona daha yapmadım. Ve e, bir milyon kazancı geçtim. Saat başı karım bir milyonu geçti. E, şimdi stratejim nedir? Onlardan size bahsedeceğim. Öncelikle tıklama olayına çok girmiyorum. Yapmıyorum. Buna vakit harcamıyorum arkadaşlar. Çünkü bir tıklamadan yirmi bin falan kazanıyorum. Artık benim saat başı kazancım bir milyon olduğu için bana pek bir değer vermiyor. E, bunları yükseltmiştim ilk oyunun başlamasında. Bence gerek yok. Bu arada bu saatten sonra girebilir miyim diyenlere bence son bir iki gün. Hani son bir iki gün girerseniz bir harçlık çıkarabilirsiniz ama ben bir alt sınır koyacaklarını düşünüyorum. Hani minimum bir milyon ya da minimum beş yüz bin gibi. Hani artık son demler çünkü bence e, Haziran sonu Temmuz başı gibi bu coin listelenecek. Ne verir ne yapar? Alt, e, bence işte emek harcayanlara böyle ortalamanın üzerinde. Mesela uyduruyorum buna kırk milyon kişi katıldıysa ilk beş milyon dolarına iyi bir şeyler bırakabilir. Muhteşem bir hype var. Ben dediğim gibi şu an coinleri biriktiriyorum. Bunun nedenim de şu level up'a önem veriyorum. Şu level up'ım yükselsin istiyorum. Bu yüzden normalde ucuz bulduğum coinleri şey e, kartları mine ederdim. Şu an etmiyorum. Mesela şu mantıklı çıktı. Ama mine etmiyorum. İki, te, iki kere yaptım. Onu da işte saatlik kazancı çok güzel amorti ettiği için. Onun dışında günlük şifreler oluyor. E, bunlara günlük şifreleri ve combo kartları kesinlikle yapıyorum. Combo kartların geliri güzel oluyor. E, bunları hep Twitter'da ve Telegram kanalında kesinlikle paylaşılıyor. Şifreler. Şifreleri de nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Buraya giriyorsunuz ve Morse alfabesiyle günün şifresini yapıyorsunuz. Ben şifre kısaysa buna giriyorum. Şifre uzunsa hiç buna da vakit harcamıyorum. Hani birazcık burada vakit de önemli. Çünkü birçok airdrop'ta işlem yapıyorum. Türlü türlü işte borsada orada burada işlemlerim var. Kendi işim var. Hani birazcık e, tasarrufluyum. Bakın bu puan nasıl yaptım? üç yüz otuz bir takipçim var. Şey e, davetlim var. Ve benim sayemde birçok kişinin de yüz üzeri daveti var. Çünkü ben genel olarak herkese yorumlara yöneltmiştim. Ee, işte yorumlara yine bu, bu videoyu tweet atarım. Onun altına yine referans linkinizi bırakabilirsiniz. Ben bırakmayacağım.
Ee, özetle şu an bu şekilde ilerliyorum. Hani şunu yüz milyon yapacağım ve level'ım artsın. Burada da nedir? Belki de on level üstüne verecek, vereceğiz diyecekler. Bilemiyoruz. Ya da işte beş yüz bin üzerine vereceğiz diyecekler. Ya da hepsine vereceğiz diyecekler. Notcoin neredeyse hepsine vermişti. Ee, onun dışında yüz on level yaptıktan sonra da yine e, bu sefer saat başı karıma odaklanıp bu paraların hepsini harcarım. Çok pahalı olmadığı müddetçe. Yani burada şeye dikkat etmem lazım. Bakın saat başı kar sekiz binmiş. Yani bu sekiz bin, seksen bin, e, yüz saat sonra, e, yüz yirmi saat, yüz elli saat sonra bu beni amorti ediyor. yüz elli saatte nedir? Bir haftada. Yani mesela şu an bunu almak mantıklı. Bunun amortizman süresi iyi. Ancak level yükselteceğim için bunu şimdilik almıyorum. Alabilirim. Hatta gözünüzün önünde alayım. Mantıklı olduğu için almıyorum ama bir dahakini almayacağım. Evet, combo kartı tamamladınız. Ben zaten tamamlamıştım. Aa, bunun için ekstra bana beş milyon mu verdi? Güzel. Ya da combo karttan sonra claim etmemiştim, bilmiyorum. Ne oldu? altmış altı milyonum oldu ve bir milyon yüzü de geçtik. E, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Kasma yeni taptı, e, işte tıkla kazan oyunları da var. Onlar da para vereceklerdir ama burada birazcık early olmak, yani önceden bu treni atlamak önemli. Bununla ilgili de işte yeni proje keşfedersem paylaşmaya devam edeceğim. Bu yüzden beni Twitter'dan da mutlaka takip ediniz diyeyim. Kendinize çok çok iyi bakınız.